Şu an elimde resmen bir iksir tutuyorum. Resmen bir mucize tutuyorum. Buna ben sağlık suyu diyorum. Yani her şey o kadar iyi geliyor ki. Ödemlerden arınıyorsunuz. Cildinize iyi geliyor. Cildiniz parlamaya başlıyor. Yani her şeyle bir sağlık, güzellik suyu. E aynı zamanda insan kendine böyle güzel de bir şey yapınca mutlu da oluyor. Psikolojik boyutu da var bu işin. Bu kanaldaki kalorili yemekler nasıl çakalsa sağlık suyu da oldukça çakal malzemelerden oluşuyor. Bölüme geçmeden önce etkilerini bir an önce size göstermek için içeceğim. Etkilerini göstereceğim ve sonra da tarifini anlatmaya başlayacağım.
YouTube'un en şahane programı Çakal Lezzetler başlıyor.
Spor. Hatırlarsanız spor yapmaya teşvik ediyordum sizi. Salmayacağız diyordum. Bir iki ay sürer sonra biter diyordum. Bitmedi. Devam ediyor. Kilo aldık. Ödem yaptık. Hep su. Ben normalde elli dört kilo bir insanımdır. Ya evet şu an yetmişe yakınım ama ya elli kilosu insan, kalan kısmı şey bunun. Ödem. Beton yetmemiş. Size bir aslında smoothie dememek lazım. Çünkü smoothie sıvı tüketilen bir besin kaynağı. Yani içerisinde elmalar, havuçlar falan oluyor. Çok besleyici bir şey oluyor smoothie. Biz bugün detoks suyu yapıyoruz. Sağlık suyu yapıyoruz. Ödem attırma suyu yapıyoruz. Ulan sabah ben kahvaltı yerine bunu içtim falan deyip kendimizi iyi hissedecek bir cahil perhizine katkı sağlayacak bir şey. Sonuçta ben bir diyetisyen değilim ve herkese göre sağlıklı olacak şeyi ben bilemem. Kimse bilemez. Kişisine göre bilinir o. Evimizde en çakal yöntemle, en basit şeylerle yapabileceğimiz ve lezzeti de çok güzel olan, kısacası gerçekten çok severek tükettiğim sağlık suyunu bugün size anlatmak istiyorum. Bu konuda çok sevdiğim bir kanal var. Fit Yemek. Daha detaylı şeyleri Fit Yemek aklıma geliyor. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi ana maddemiz maydanoz, salatalık, limon. Hayatımda gördüğüm en büyük zencefil. Çünkü manavdan telefonla bir sipariş verdik. Bugün çok güzel bir blender kullanacağım. Benim en çok hoşuma giden yanlarından biri şu temizlenme kolaylığı, çok önemli bir şey. İşte muzlu sütler vesaire bir şeyler yaptınız mı? Şu iç kısımları falan hep kalır. Beni de sinir eder. O yüzden bunun bu tasarımını çok beğendim. Tefal Blend Force. Bayağı hoşuma gitti. Altında da vantuzu var. Kaymıyor. O da güzel. İlle de blenderınızın olması şart değil. Bugün zaten süzeceğiz. İyi bir mutfak robotunda bile yapabileceğiniz şeyler.
Salatalık kabuğu cildi güzelleştirir. Harika fresh bir koku. Vücudumun şu an itibariyle tazelendiğini hissediyorum. Şu en sapının pis kısımlarını bir tek şey yapıyorum. Temizlenmesi zor kısımlarını atıyorum. Oh mis. Zencefilliği herkes o kadar sevmeyebilir. Ben çok seviyorum. Böyle o bir hafif burnunu yakıyor, hafif gözleri şey yapıyor. Oh, sağlıklandım gibi hissediyorum.
Oh, sağlıklandım.
Zencefil miktarı size kalmış. Bunun fazlası içeriği tabii ki acılaştıracak biraz. Sağlıkla ilgili bir şey de yaptığımız için ben zencefili olmazsa olmazlardan biri olarak öneriyorum. Zaten yağ yakımına da çok yardımcı oluyormuş. Bunları da çıkarayım.
Aa.
Eskiden genç yıllarımızda uçarken kaçarken biz böyle ben bunu <clears throat> buluşmalardan önce hani başarısız geçen date'lerde de şey diyorlardı. Ulan sen de bir koku almıştım zaten ama harbiden hıyarmışsın ha diyorlardı.
Buraya gideceğini hiç düşünmemiştim.
Yani robotta da yapsanız, blenderda da yapsanız içine bir miktar varsa soğuk su koymanızı öneririm. Şu an burası yeni kesilmiş çim gibi kokuyor. Böyle trilyoner bir insanın golf yapışı gibi kokuyor. Bir tavşanın cenneti gibi kokuyor burası şu an. Mümkün olduğunca uzun süre yapın. O kadar birbirine iyice geçmiş, iyice suyunu bırakmış bir karışımınız olacak. Bakın posası burada. Tabii ki posasıyla da içilebilir. Kesinlikle buzlu için böyle oda sıcaklığındayken pek gitmiyor. Of, çok iyi kokuyor. Siz de koklayın. Anladınız değil mi şimdi trilyonerin golf sahası muhabbetini? Harika bir şey. Gerçekten sadece lezzeti bile içilir. Çok güzel. Her şeyi geçtim. Yaz gündüzleri fresh bir içecek olarak benim favori içeceğim ki zaten Emir Yargın Instagram'ını takip edenler biliyordur. Neredeyse her gün yapıyordum. Bana iyi geldiğini düşündüğüm bir sağlık suyu. Elma koyuyorlar genelde. Dedim ya böyle hani daha yemeğimsi smoothie'ler var. Bu bayağı su. Gördüğünüz gibi yani su bu. Ice tea kıvamında. O yüzden içine çok taneler sokmuyorum ben bunun. Çok iyi be. Kim oldum ben? Kim oldum? Detoks suyu içen Emir kim oluyormuş? Aşağı yazın. Kim oldum ben?
Bu squat'ı kim moda etti ya? Arkadaş bu insan anatomisine aykırı. Russundur, jimnastikçisindir, dört yaşında başlamışsındır, git squat yap. Görüyoruz herkes dizinden sakat. Gidin bakın bakayım o diz doktorlarına. Randevu yok, randevu. Ben ne zaman squat yapsam çat çat. Robot muyum ben ya? Squat iğrenç bir şey. Eskiden squat yoktu. Step vardı eskiden. Benim demin yaptığım hareketlerden. Bunlar crossfitçilerin hepsi dizler sakat. Dedelik yaşlarında hepsi bastonla yürüyecek, haberleri yok. Ne o? üç yılı fit geçirdik. üç yıl baklavayla gezin. Benim üç yıldır yok baklavam.
Ondan önce var mıydı?
Ondan önce de yoktu.